Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sık iğne ile oval çanta tabanı yapımını anlatmaya çalışacağım. E, bu plaj çantası olarak yapmıştım. Bunun tabanını anlatacağım şimdi size. E, kağıt iple örmüştüm. Hemen yapımına geçebiliriz. E, tığım üç buçuk numara ve kağıt ip. Tabi bu kadar büyük bir taban yapmayacağım. E, daha küçük ölçülerde bir taban yapacağım. Mantığını anladıktan sonra istediğiniz boyutta e, bu tabanı tabii ki yapabilirsiniz. Onun için saymadan belli bir sayıda e, zincir çekerek hemen başlıyorum. Şöyle biraz. Bu plaj çantanın içinde de küçük bir çanta yapacaktım. E bunu da yapmış olayım size. Hem tabanı göstermiş olayım. Bu videoda sadece tabanı e, göstereyim. Bundan sonraki videoda inşallah bir aksilik olmazsa çantanın yapımını anlatmaya çalışırım size. Bu kadar zincir yeterli benim için. Hatta iki tane daha çekeyim. Şimdi belli bir sayıda zinciri çektikten sonra bir ikinci zincirimize batıp hemen bir sık iğne yapıyoruz. Daha sonra sıra sonuna kadar her zincire bir sık iğne yaparak ilerliyoruz. Her zincire bir sık iğne yapıyorum. Şu başa kadar sık iğnelerimi tamamlayayım. Daha sonra tekrar görüşelim. Ben sıra sonuna geldim. Her e, zincire bir sık iğne yaparak şimdi son zincirin içine üç adet sık iğne yapacağım. bir, iki ve üç. Daha sonra bu yaptığım sık iğnelerin tam karşılarına gelecek şekilde sıra sonuna kadar sık iğnelerimi yapıyorum. Şu ipi de arkadan gizleyerek örüyorum. Köşeyi dönmüş olduk. Şimdi sıra sonuna kadar her zincire yine sık iğneler yaparak sıramızı tamamlayacağız. Pardon.
Ben bu şekilde şu uca kadar geleyim. Uçta tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna geldim. Başlarken bu e, sık iğneni yapmıştık bir zincirin içine. Dolayısıyla bu köşede üç e, sık iğne yapmıştık. Burada da üç sık iğne olması lazım. Bir tanesini yapmıştık. Şimdi buraya iki tane daha sık iğne yaparak buradaki üçüncüyü de tamamlamış oluyoruz zaten. İki tane yaptım. Hemen başta yaptığım ilk sık iğnenin tepesine batıp kaydırma tekniği ile bağlıyorum ve bu köşemizde dönmüş oluyoruz. Hemen bir zincir çekiyorum, bir üst sıraya çıkıyorum. Bu ilk başladığım, hemen birleştirdiğim sık iğnenin tepesine batıyorum ve bu sırada köşelerimizi çift yapacağız. Birinci çiftimi yaptım. Hatta hemen bir ayraç takıyorum buraya. Şimdi yine her sık iğnenin tepesine bir sık iğne yaparak diğer köşeye kadar geliyorum. Her sık iğneye bir sık iğne yapıyorum. Bu oval tabanı da ben kağıt iple uyguladım ama siz istediğiniz iplerle değerlendirebilirsiniz. Pamuklu makrame ile, kotonla, penye iple, rafya iple mantığını anladıktan sonra istediğiniz iple e, uygulayabilirsiniz. Çanta tabanlarında, sepet tabanlarında rahatlıkla uygulayabileceğiniz e, sık iğne ile oval taban. E, kanalımdaki videoda daha önce e, trabzanla oval tabanı yapımı vardı. E, bu da sık iğne ile oval taban. Çanta tabanlarında hoş duruyor oval taban. Örmesi kolay. E, çantayı yukarı çıkardığında da döne döne örülüyor. Bir sonraki videomda inşallah bu çantanın yapımını anlatınca e, döne döne örüldüğünü de göreceksiniz zaten. Evet, hemen köşeye geldim. Şimdi bir alt sırada bu zincirin içine üç adet sık iğne yapmıştık. Şimdi bu üçlere çift batacağız. Yani altı, üç, altı, dokuz tane olacak. Şimdi birinci sık iğneme ilk çiftimi yapıyorum. İkinci çiftimi yapıyorum ve üçüncü çiftimi yapıyorum.
Şimdi yine sıra sonuna kadar her sık iğneye bir sık iğne yaparak sıramızı tamamlayacağız. Ben sıra sonuna kadar bunu yapayım. Diğer ucu da birleştirmek üzere tekrar görüşelim. Sıra sonuna geldim. Şimdi sıranın başında bir çiftimizi yapmıştık. Şimdi bu iki sık iğneye de çiftlerimizi yapacağız. Birinci çiftim, ikinci çiftim, üçüncü çifti zaten sıranın ilk başında yapmıştım. Hemen şu ayracımı çıkarayım. Baş birinci hemen sık iğnenin tepesine batıp kaydırma tekniğiyle hemen birleştirdim. Şimdi bir üst sıraya çıkarken yine bir zincir çekiyorum. Şimdi bu sırada köşeleri dönerken bir tek bir çift yapacağız. Hemen birinci sık iğneye birinci tekimi yaptım. Yanındakine çiftimi yapıyorum. Şimdi yine ayracımı hemen takayım. Burada her sık iğneye yine bir sık iğne yaparak diğer köşeye kadar geleceğim. Ben diğer köşeye kadar geleyim. Orada da bir tek bir çiftimizi nasıl yaptığımızı göstereyim size. Ben bunu hemen yapıp geliyorum. Evet, köşeye geldim. üç çiftimizi yaptığımız köşeyi hemen birinci çiftimin hemen birinci sık iğnemi yaptım. Bir sık iğne. Çiftimin hemen sol tarafındaki sık iğneyi ise çift yapacağım. Çiftleri hep sol tarafta yapıyoruz. Çift var burada. Bir çift sık iğne. Birincisine tekimi yapıyorum. Çiftin diğer kanadına, sol kanadına ise çiftimi yapıyorum. Bir tek bir çifti bu şekilde yapıyorum. Son çiftimin hemen birinci kanadına bir sık iğne, diğer tarafına ise çiftimi yaparak köşeyi dönmüş oluyorum. Daha sonra yine her sık iğneye bir sık iğne yaparak sıra sonuna geliyorum. Ben bu şekilde devam edeyim. Sıra sonundaki e, birleştirmeyi bir tekrar daha yapalım hep birlikte. Ben bu şekilde devam ediyorum. Sıra sonuna geldim bu çiftlerimin başına. Hemen ne yapıyordum? Birinci çiftimin başına, tepesine bir sık iğne, çiftimin hemen sol tarafındaki kanada ise çiftimi yapıyorum.
İkinci çiftime geldim. Hemen bir sık iğne, yanındakine bir çiftimi yaparak sıra sonuna geldim. Hemen buradan ayracımı çıkarıyorum. Zaten bir tek bir çiftimizi sıranın başında yapmıştık. Hemen burada kaydırma tekniğiyle kaydırarak bu sıramızı da birleştirdik. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkıyorum. Şimdi bu sırada yine oval köşelerimizi, yuvarlak kısımlarını iki tek bir çift yapacağız. Hemen onu yapalım. Bu birleştirdiğim yere hemen birinci tekimi yapıyorum. Yanındakine ikinci tekimi yapıyorum. Şurada çiftimiz var. Bu çiftin hemen bir tarafına tek yaptık. Sol tarafına hep sollarda çiftleri yaptığımızı söylemiştim. Sol tarafına çiftimi yaparak e, bu sıradaki ilk iki tek bir çiftimi yapmış oldum. Yine ayracımı takayım burada. Yine her sık iğnenin tepesine bir sık iğne yaparak diğer köşeye kadar geliyorum. Bu şekilde her sık iğneye bir sık iğne yapıyorum. Ben köşeye geleyim ve köşede tekrar görüşelim. Evet, köşeye geldim ben hemen. E, köşede iki tek bir pardon iki bir çift iki, bir tek yapmıştık. Bu tekin hemen tepesine birinci tekimi yaptım. Bu çiftin bir tarafına hemen ikinci tekimi yapıyorum. Ne diyorduk hep? Çiftin sol kanadında çift yapıyoruz. Şimdi çiftin sol kanadındayım. Buraya bir çift sık iğne yapıyorum. Hemen yine takip ediyorum. Birinci tek, ikinci tek. Bakıyorum çiftin sol kanadı, hemen buna çift. Yine birinci tek, ikinci tek. Bakıyorum çiftin hemen sol kanadı, buna çift. Bu ovalimizi de yaptık. Şimdi yine her sık iğneye bir sık iğne yaparak sıra sonuna geliyorum. Bu şekilde ben sıra sonuna kadar devam edeyim. Sıra sonunda tekrar görüşelim. Sıra sonuna geldim. Hemen yine birinci tekim, ikinci tekim ve bir alt sırada yaptım. Çiftin sol tarafına hemen yine çifti yapıyorum.
Yine birinci tek, ikinci tek ve son çiftimi yaparak sıranın sonunu tamamlıyorum. Hemen ayracımı çıkaracağım. Yine burada kaydırma tekniği ile birleştireceğim. Bir zincir çekip bir üst sıraya çıkacağım. Bu şekilde tabanımızı yapıyoruz. Ben bir sıra daha yapayım. üç tek bir çift. E, bu tabanda tabi istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. E, üç tek bir çift, dört tek bir çift, beş tek bir çift. İstediğiniz boyuta gelene kadar e, büyütebiliyorsunuz. Ben üç tek bir çiftle bir sıra daha dönelim. Ondan sonra zaten e, çalışmamızın sonuna gelmiş oluyoruz. Hemen birinci tekimi yaptım. İkinci tekimi yaptım. Pardon, ipim katlandı. İkinci tekimi yaptım. Üçüncü tekimi yaptım. Baktım. Karıştırırsanız zaten çiftler size e, çiftlerden anlarsınız. Çiftin sol kanadına geldiğinizde çifti yapmış olmanız lazım. Çiftimi yaptım. Hemen yine ayracımı da taktım. Her sık iğneye bir sık iğne yaparak diğer köşeye kadar geliyorum. Diğer köşeye geleyim. Orada da üç tek bir çiftlerimizi yapmaya devam edelim. Evet, döneceğim köşeye geldim. Birinci tekim, ikinci tekim, üçüncü tek. Bakıyorum çiftin sol tarafı doğru gidiyorum. Hemen burada çiftimi yapıyorum. Yine bir, iki, üç tek. Çiftin sol tarafı, buraya bir çift yapıyorum. bir, iki, üç tek. Çiftin sol kanadı, çiftimi yapıyorum ve bu köşemizi de dönmüş oluyoruz. Şimdi yine her sık iğneye bir sık iğne yaparak sıra sonuna geliyorum. Ben sıra sonuna geleyim. Zaten birleştirmemizi de hemen yapalım. Şöyle göstereyim. Oldukça muntazam dönen bir oval çalışması oluyor. Oval taban çalışması. Ben sıra sonuna kadar geleyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Evet, sıra sonuna geliyorum. Hemen birinci tek, ikinci tek, üçüncü tek. Çiftin sol tarafındayım. Çiftimi yapıyorum. Yine birinci tek, ikinci tek, Üçüncü tek ve çiftimi yaparak sıra sonuna geliyorum. Hemen ayracımı buradan çıkarıyorum. Kaydırma tekniği ile birinci sık iğnenin tepesine kaydırıyorum ve tabanımızı bitirmiş oluyoruz. Ee, dediğim gibi videomun başında da ben bu plaj çantasının içine küçük bir çanta yapacağım. Onun için bu taban benim için yeterli. Ama dediğim gibi siz istediğiniz boyutlarda bu mantığı anladıktan sonra kağıt ip tabii şöyle elimle düzelteceğim. Biraz el ütüsü yapacağım. Daha düzgün duracak. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz. Arzu ederseniz bu tabanın ölçüsünü vereyim ben size. Plaj çantasının şöyle eni on bir, on bir santim, boy ise kırk santim. kırka on bir e, ölçülerinde yapmışım bu şekilde. Ama siz istediğiniz ölçüde tabii ki daha küçüğünü, daha büyüğünü yapabilirsiniz. Mantığını anladıktan sonra oval taban çalışmamız bu şekilde ilerliyor. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Oval taban çalışmamız. Benim e, kağıt iple sık iğne oval taban yapımı hakkında anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı ve anlaşılır bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler.